Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber Sonic Rush Adventure D S ile beraberim. Biliyorum uzun zamandır Nintendo iki D S X L veya Nintendo üç D S videosu çekmiyordum. Ama tekrardan geri döndüm. Bugün sizlerle beraber Sonic Rush Adventure D S oyununa bakacağız, göz atacağız. Birazcık hafif inceleme tadında bir video yapmak istiyorum. Bu sefer biraz daha sohbet muhabbet odaklı. Aynı zamanda oyunda karşımızda olacak. Ee, artık şu videoda böyle bir durumumuz var. Bu Sonic figürlerin bir anlamı olacak. Sonunda bir Sonic oyunumuz var. Sonic oyunu oynamış mıydık diye düşünüyorum Nintendo üç D S üzerinde. Evet, oynamıştık ama eski ilk Sonic, ilk çıkan Sonic oyununu oynamıştık. Bugün e, Nintendo D S'e özel çıkmış olan bir Sonic oyununu oynayalım dedim. Sonic Rush Adventure'ı aldım ee, ve dedim oynayayım. Ee, Sonic Rush'ın iki tane oyunu varmış. Bu ikinci oyunuymuş. Ben bunu bilmeden aldım ama şöyle söyleyeyim. Olumlu bir düşüncem var. Evet, demo play. Ben mi oynuyorum? Yok, ben oynamıyorum. Evet, Sonic Adventure Ru-, Rush Adventure. Heh, evet. Böyle bir oyunumuz var elimizde. Oynadım ve bitirdim. Bir oturuşta bitirdim. dört buçuk saat civarı sürdü. Nasıl bir oyundur? Eğlenceli midir? Güzel midir? Tavsiye eder miyim? Ne, ne anlatır? Ne eder? Hepsini konuşalım istiyorum. Hem gameplay olsun hem muhabbet, sohbet olsun. Şöyle söyleyeyim, iyi bir Sonic oyunu oynamayı özlemişim. Bu iyi bir Sonic oyunu mu? Yok, değil. Sonic oyunların kalitesi zaten ortalamanın altında ama ortalamaya yakın, yakın bu oyun. Ve özellikle son bu Forces faciasından sonra benim Sonic'e olan ilgim bütün kaybo-, kay-, kayboldu. E, racing falan çıktı ama işte abi Sonic'sin, niye racing yapıyor, araba kullanıyorsun falan filan derken Sonic'e bayağı soğudum. Bu oyunu oynadım ve böyle şey oldum. Abi eskiden Sonic ne güzelmiş ya. Tatlıymış, tamam çok iyi değil belki ama güzelmiş. Platform öğeleri güzel, kendini tatlı tatlı şey ediyor falan filan. Güzel. Ben beğendim bu oyunu. Oynayanlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Beraber konuşalım. Şimdi şöyle yapacağız. Bir iki tane stage, stage açacağım. Stage ile beraber, e, stage'i oynarken de oyundan bahsedeceğim. Ama öncelikle oyunun an-, ana mantığını, e, sizle beraber anlatmak istiyorum. Ana hikayemizde şöyle bir durum var. Sonic ve Tails Lost World mantığı. Sonic ve Tails uçar, uçarken bir anda bir tornadoyu kapılıyorlar ve Laps diye bir adaya çakılıyorlar. Bu adada, e, işte buradan adadan kurtulma yollarını a-, a-, buluyorlar, arıyorlar. O sırada da işte yine arkadaşlarıyla tanışıyorlar ve işte boss'u mos kes, boss falan kesiyorlar ama oyunda Eggman yok, öyle bir durum var. Farklı bir kötü karakterimiz var. Böyle ufak bir hikayemiz var ama oyunun oynanış şekli birazcık daha farklı. Şu anda haritayı görüyorsunuz. Bir açık dünya mı diye sorarsanız tam olarak açık dünya değil. Şöyle bir durum var. Birinci adamızdan başlıyoruz ve görevlerimiz doğrultusunda başka adalara seyahat ediyoruz. Bu seyahat işlemlerimizi de kendi gemilerimizle yapıyoruz. Gemileri yavaş yavaş açıyoruz vesaire vesaire. Ana hedefimiz de işte buradan bu adadan, bu adalardan kurtulmak. Bunun için de materyal toplamamız gerekiyor, gerekiyor. Zaten oyun oynayanlar ve oynayacak olanlar, izleyecek olanlar bilir.
Bir anda Tails şey oluyor. Materyal lazım, ben her şeyi yaparım diye bir başlıyorsunuz. Aslına bakarsanız her bir adanın, her bir sarı noktanın kendine özel materyalleri var. Ve bu materyallerle de kendinize gemi yapıyorsunuz. Farklı farklı gemiler var. Dur ama buralara gireceğiz. Buralara sonradan gireceğiz. Dur ama aa, ne şeye mi girdim? Hayır istemiyorum. Beni, beni sal beni. Tamam biliyorum hocam. Lütfen. Aa, spoiler yedik. Hı. Aa hayır. <laughs> Pardon. Hı. Tamam, böyle bir hikayemiz var. Böyle bir olayımız var. Bu adalardan adaya da seyahat ederken gemilerimizi kullanıyoruz. Farklı üç tane dört tane gemimiz var. Şöyle e, ufak bir jet ski, e, hovercraft, denizaltı falan filan. Şimdi bu oyunu peki neden beğendim? Tabii ki hikayesi falan hoş, tatlı, güzel diyalogları var. Bu arada iki tane oynanabilir karakterimiz var. Blaze ve Sonic. E, arasında geçen diyaloglar falan da iyi falan. Ama oyunu sevmemin en büyük nedeni gameplay. D S'in o iki ekran e, olayını çok güzel bir şekilde kullanmışlar. Çok keyif aldım oynarken. Aynı zamanda oyunun zorluğu da çok güzel bir seviyede. Ne oynarken çıldırıyorsunuz, ne de oynarken böyle abi full bunu ikisine bastım ya oluyorsunuz. İki farklı belli başlı mekanikler var. Onları oynarken şimdi tartışırız. Ee, kontrolleriniz basit. İleri atılma var. Şu şekilde turbomuzu basıyoruz. Sonic, normal Sonic'te ne yapıyorsunuz? Bunda da aynısını yapıyorsunuz. Tabii benim birkaç gündür oynamıyorum ama e, yine de elim çok da kötü bir gameplay izlemeyeceksinizdir diye düşünüyorum derken şey oldum. E, oynanışta dediğim gibi oynanış oldukça eğlenceli. İki ekranı takip etmek falan çok keyifli. Böyle değişik bir aksiyondaymışsınız gibi hissediyorsunuz kendinizi. Aynı şekilde şöyle. Heh. Ee, ama en çok sevdiğim yanlarından biri çok güzel tasarlanmış bölümler. Çoğunlukla böyle bomboş ölmüyorsunuz. Eğer ölüyorsanız bu sizin suçunuz oluyor. Mesela Forces oynayanlar varsa aranızda, ki illaki vardır. Rezil gibi ölürsünüz böyle. Neden öldüğünüzü anlamazsınız. Düştüm mü, kaydım mı, haritadan mı çıktım? Bunda öyle bir şey yok. Öldüysen sen beceriksizsin kardeşim. Dene tekrar geç. Oldukça güzel tasarlanmış bölümler. Çok güzel bir renk paleti. Her ki her bir adanın kendi renk paleti var ve oldukça güzel gözüküyor. Zaten D S teknolojisini güzel bir şekilde destekliyor. Animasyonlar vesaire tırt. Yılına göre bence yeterli. Şu turbo olayı birazcık sıkıntılı. Turbo almak için save noktalarına gitmeniz gerekiyor veya yaratıklarla e, savaşmanız gerekiyor. O biraz zorluyor ama onun dışında oldukça akıcı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Arada sırada özellikle eğer oyunu bitirebilirsiniz, bu açtıkça kendinizle time trial yapabileceğiniz, böyle hani zamana karşı yarışabileceğiniz çok güzel bir oyun. E, bakmayın şu anda ben güzel oynuyorum. Birazcık da e, hani haritayı bildiğim bir harita açtım. Çünkü gerçekten şeyi çok eğlenceli. Birkaç kez oynadıktan sonra diyorsunuz ki aa ben burada otuz saniye daha iyi dönebilirim. Bir anda böyle formül yarışı sanki şey yapıyorsunuz kendinize, e, ne bileyim en hızlı sektörü dönmeyi falan çalışıyorsunuz. Çok keyifli.
E, aynı şekilde sıkıcı da değil. Şimdi göreceksiniz. E, böyle bilirsiniz Sonic bittiğinde genellikle şurada bir şey olur. Tabela olur ve o döner Eggman'le falan. Bundaki, bunda sandık açıyoruz. Çünkü amacımız dediğim gibi oyunda ilerleyebilmemiz için şurada çıkacak şimdi materyal toplamamız gerekiyor ve şey oluyor. Birkaç bölüm yapıyorsunuz ve Tails diyor ki bir sonraki adaya gitmek için beş tane materyale ihtiyacım var. beş tane gümüş lazım falan diye. Burada şey oldum bir. Abi grind mi yapacağız? Tam böyle oyunla ilgili çok mutluyum bir oyun bana grind gösterince şey oldum böyle. Abi yapma grind yapma diyecektim ki onu da çok güzel. Grind olayını da çok güzel anlatmışlar. Hemen grind olayına geçeceğim ama grind, grind olayına geçmeden önce şöyle farklı bölümler açayım. Özellikle farklı bir şeyler yaptığımız e, bölümler göstereceğim şimdi size. E, onu seçemiyor muyum? Heh, burası. Buz değil mi? Evet. Buzlu bir bölüm açalım. Sonic üç oynayanlar bilecek. Grinding yapıyorsunuz ama şöyle bir durum var. İlk oynayışınızda dediğim gibi hani ilk oynayışınızda bir kötü oynuyorsunuz ya. Oyun sizi zorla grind yapmaya, yani iki üç ya grind dediğimde böyle iki üç tane daha materyal, materyal eksiğiniz oluyor genellikle. O kadar leş oynamazsanız ki o kadar da oynayamazsınız zaten. O kadar zor bir oyun değil. Ee, bir iki tane materyaliniz eksik oluyor ve önceden oynadığınız, oynadığınız haritaları tekrar oynayarak daha iyi skorlar yapıyorsunuz ve unuttuğunuz bölümleri oynuyorsunuz ve o grind size hiç işkenceymiş gibi gelmiyor. Daha çok aa bu bölümde kötü yapmışım, birazcık daha gayret edeyim de daha iyi skor yapayım diye uğra-, uğraşıyorsunuz ve dediğim gibi oynanış da eğlenceli olunca ben çok keyif aldım. Bilmiyorum aranızda buna nefret kusan arkadaşlarımız var mı? Varsa çok dinlemek isterim. Hiç inceleme falan okumadım. Bilmiyorum bunu inceleyen de var mıdır piyasada ama olsun, Türk olsun, ben hatta inceliyorum. Çok beğendim. Zaman, yılı ve çıktığı teknolojisi için oldukça güzel ortalama bir Sonic oyunu. Son zamanlarda ortalama bir Sonic oyunu <laughs> oynayamadığım için çok mutluyum. Yoksa eksik say babam say, hikaye tırt mesela, diyaloglar tırt, çocuk işi, anladınız mı? Bölümler yani iyi, eğlenceli, normal bir platform oyunu falan filan ama bir Sonic oyunu için iyi bence. Yani en azından eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Öyle söylüyorum. Onun dışında zaten gameplay izliyorsunuz ne kadar eğlenceli olduğunu. Ben ama birazcık daha şey bölüm açtım şu anda. Bir bölüm daha oynayacağız. O bölümde birazcık daha şey göreceksiniz. Bunlar birazcık daha sağa doğru koşma üzerine. Basit bölüm açtım bilerek şunu yaşamayalım diye. <laughs> Biraz daha sonlara zor bölümü saklayayım ki hani. Çünkü hani videoya girip çıkanlar var, böyle giriyor hiç izlemeden çıkıyor. Onlar izlemesin. Onlar sonra abi ne kadar kötü oynuyorsun ya <laughs> falan diye e, yorum yapıyor. Daha hayatında Mario bile oynamamış insanların bana gelip böyle şeyler demesi beni üzüyor. O yüzden zor bölümleri sona saklayalım. Böyle hızlı hızlı bitirelim. Sonic oyunumuz işte kısaca bu şekilde. Şu olayı da göstereceğim ama e, bir şey at-, e, atlamadan önce. E, başka bir stage'e geçmeden önce bunu kaçırmayın derim. Blaze'de de oynuyoruz. Blaze'de de oynarım. Sonralara da saklarız. İsterseniz hani Adventure'ı beğendi, Sonic Rush Adventure'ı beğendiyseniz arada bir açar birkaç tane şey yaparız. Stage yaparız. Yayın, yayınlarda falan da güzel olabilir. Yorumlara bakın. Şimdi şöyle bir durumumuz var.
Eğer ki başka bir adaya gitmek istiyorsanız şöyle bir şey yapıyorsunuz. Mesela ben istiyorum ki şu herifle boss yapma. Bu mesela yan görev. Yan görevi yapmamışım ben. Şöyle bunu alıyorsunuz ve kendi rotanızı kendiniz belirliyorsunuz. Şu şekilde. İstediğiniz gibi işte. Ama belli her yap, e, her ara, aracın kendi gidebileceği limiti var. Mesela bunun limiti burayı aşıyor çünkü bu eski bir araba. Ve şöyle bir durum var. Her bir aracın kendi e, oynanışı var. Kendi bir patterni yok. Kendi oynanışı var. Mesela jet ski'yi şu şekilde kullanıyorsunuz ve ben en çok keyif aldığım bu. Touchpad, çünkü D S'teki dokunmatik ekran özelliği çok kullanılır. Şu şekilde yönetiyorsunuz. İki kere basıp turbo açıyorsunuz. Açamadım. Şu şekilde. Hafif bir Subway Surfers şeyi. Nedir onun ismi? Ee, hafif bir Subway Surfers havası alıyorsunuz ve eğlenceli. Repair falan filan derken gidiyorsunuz. Tabii şu an ekranı çok fazla göremiyorum. Çünkü bilmiyorum. Öyle. Göremiyorum. Evet. Boost açalım şöyle hemen. Eğer karşısına engel çıkarsa boost yapıp onu şey edebiliyorsunuz. Böyle tokatlayabiliyorsunuz. Falan filan. Bu şekilde mesela bununki böyle. Ama birazcık daha farklı olsun isterseniz mesela benim oynanışın en ilginç bulduğum olan bu. Ee, diğerlerinde ne oluyor? Mesela eğer ki denizaltı değil de e, büyük gemi alırsanız, korsan gemisi alırsanız böyle size gelen şeyleri vuruyorsunuz. Mesela şey göstereceğim. Şu şekilde bakarsanız. Mesela ben buraya gidememiştim. Şimdi gideceğim. Şöyle gidiyorum, görüyor musunuz? Bu daha yeterli oluyor. Çünkü daha fazla gitme mesafesi var. Mesela basalım şöyle. Mesela bunun oynanışı farklı olacak. Göreceksiniz. Büyük gemiyle diyordum. Ateş ediyorsunuz. Bayağı böyle top falan atıyorsunuz. Yanınıza gelen gemileri şey, Black Flag'e dönüyor bir anda Assassin's Creed. Bu birazcık daha şey tarzı. Bilir misiniz? Osu diye bir oyun vardı. Heh, Osu, Osu benzeri bir yapıya bürünüyor. Böyle gelenlere tam zamanında basıyorsunuz. Altınları falan da alabiliyorsunuz. Yine dokunmatik ekranı güzel kullanan şeylerden biri. Dokunmatik ekran kullanmayı sevmeyen biri için bile ben beğendim. Bu şekilde farklı oynanış e, mekanikleri var. Bu şekilde gidiyor. Bunun başka bir özelliği yok. Diğerlerini de artık sonra bakarız. Bununla, bunu da hemen anlatayım. Şu şekilde yine kalemle kontrol ediyorsunuz ama bastıkça ateş ediyorsunuz. Dümdüz ilerliyor. Bu da yandan bakarak dediğim gibi bazı şeyleri patlatıyor. Son olarak birazcık daha e, zor bir stage açacağım ama öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle bir durumumuz var. Ben bunu yine söylemeyi unuttum. Az önce söyledim ya, yan görevlerimiz falan var. Ben sadece ana hikayeden ilerledim elimden geldiğince ama şurada gördüğünüz gibi bir açık dünya havası var. Dolaşabiliyorsunuz. Burayı istediğiniz kadar çizip çizip dolaşabiliyorsunuz şu şekilde. Tabii şu şekilde falan, hani kıyılara da değmeyecek şekilde. Mesela araçlarında şöyle bir durum var. Kıyının üstünden gidemeyen araçlarınız var. Bir de kıyının üstünden gidebilen araçlarınız var. Mesela hovercraft böyle laps diye gidebiliyor. Çünkü Hovercraft yani. Denizaltı aynı şekilde altından geçebiliyor falan. Böyle büyük bir haritanız var. Çok büyük değil ama işte mesela şurayı görüyor musunuz? Şurayı. Mesela şurada mesela bir yan görev var. Oraya gidip keşfedebiliyorsunuz. Tek böyle otuz kırk saniye süren act'ler onlar, stage'ler. Onları da gösteririm ileriki zamanlarda. Mesela bu arkadaşımız Johnny adında bir adam. Sonic senden hızlıyım havası yapıyor ama deniz savaşlarında savaşıyorsunuz. Yine nedense Sonic Sonic'ten hızlıyım diyen birinin neden deniz savaşıyla şey diyor bilmiyorum ama işte öyle. Bu şekilde bir durumumuz var. Oldukça hoş olduğunu söyleyebilirim. Umarım oyunun özelliklerini güzelce gösterebilmişimdir. Sanki bunun bir ikinci bölümü daha olur. Son bir stage seçelim. Biraz daha hafif zor. Çok zor açmayacağım. Bir dahaki bölüm. Ben kararlandım. Bir dahaki bölüm olsun bunda. Bakın C yapmışım. Demek ki bir şey var. C yaptıysam kötü oynamışımdır veya yetişememişimdir. Blaze'de oynayacağım ya. Blaze'de göstereyim. Blaze'in şöyle bir durumu var. Hocam dur. Ee, Blaze Sonic'le aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece ee, nasıl söyleyeyim? Sadece reskin edilmiş. Sadece at- ateş atıyor yani. Sonic nasıl arkasından mavi ışın çıkarıyorsa Blaze de arkasından ateş atıyor. Bu şekilde. Birazcık daha sesi açayım da gameplay. Müzikleri nasıl diye sorarsanız müzikleri biraz kulak tırmalıyor ister istemez. Ee, çünkü hoş değil. Çok iyi değil. D S'in teknolojik şeyleriyle ilgisi var mıdır bilmiyorum ama çok iyi olmadığını söyleyebilirim ama böyle abi ne, ne dinliyorum ben ya falan da değil. Birazcık kulak kulağa şey yapıyor. Takılıyor. Özellikle bir tane ana menüsü, ana menü müziği var böyle hıdı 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 falan yapıyor böyle ve şey oluyorsun. Abi yeter artık şunu çalma çünkü çok kulağa takılıyor falan ama kötü değil. Neyse çok konuştum. O zaman oynamaya devam ediyorum. Ayrıca odaklanayım biraz. Şu an çok kötü oynuyorum. Onları mesela öldürebiliyorsunuz. Zaten anlayacağınız üzere ama ben öldüremedim. Çünkü biliyorsunuz beceriksizimdir. Ama olsun. Bakın fark ettiyseniz adam öldürdükçe, adam değil onlar da işte her neyse yaratık kestikçe niye böyle oldun ya? Aa, Blaze duvarların üstünden yürüyebiliyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Yok öyle bir şey yok ama güzel olur. Ah şurayı hep kaçırıyorum ya. Onlara alışmam çok uzun sürmüştü. Hala beceremiyorum. Hop wow wow wow. Hadi Blaze hadi. Bu top olabiliyor mu? Top olamıyor mesela. Şey oluyor. Ate- ateş şey oluyor. Ne denir ona? Ateş hortumu oluyor. Hoba. Hoba. Böyle farklı interaktif şeylerimiz var. Tabii ben niye orada öldüm bilmiyorum. Neyse. Mesela denizaltı bölümlerinde de Yunus kullanabiliyorsunuz. Yani tam olarak Yunus kullanmak mı diye. E, Yunus kullanıyorsunuz evet. Bunun farklı reskinelleri var ama güzel. Ben mutluyum. Oba, hadi bakalım.
Buna neden C'yi aldım bildim. Çok fazla yaratık var ve yaratık öldürdüğünüz sürece robot veya puan alıyorsunuz. Skor size gerekli. Sadece en hızlı zamanı yapmakla yüksek şey alamıyorsunuz. Hem hızlı olmanız lazım hem ring toplamanız lazım. Ring puanı da veriyor çünkü. Hem de bir sürü robot kesmelisiniz ki işte puan alasınız. Bakın her şu havada yaptığım şeyi görüyorsunuzdur. Onunla beraber iki yüz puan alıyorum mesela ama kurtarmıyor, yetmiyor. Böyle bir problemimiz var. Mesela iki sıfır altı yaptık ama kötü. Kötü oynadım. Zor bölümlerden biriydi. Orta bölümdü, bir tık daha zordu. Çok değil. Ama e, zor bölümleri de artık bir sonraki bölüme bırakalım. Sonic Rush Adventure oynadık. Hoş bir oyun. Tatlı bir hikayesi var. Diyalogları hızlı hızlı geçe geçe okusam da yine de hikayesini takip edebildiğimi söyleyebilirim. Akıcı. Şöyle Sonic'imizi görelim. Göremedik. Çünkü bize, bize bakacak mı Sonic? Evet arkadaşlar, on beşinci dakikaya geldik o zaman. Hadi on altı olsun. Son konuşmamızı yapalım. Umarım beğenmişsinizdir. Varsa sorun Sonic Rush ile ilgili. İlk oyununu da oynayacağım muhtemelen. Onu da oynarsam konuşur bakarız. O zaman arkadaşlar şimdi benden bu kadar. Nintendo videolarımız tam hızıyla devam edecek. Hoşça kalın.